Ne oldu?
Bak orospu çocuğu.
Bastılar mı?
Evet.
Aha.
Bak sokaklara atıyorlar, gördün mü?
Aha.
Çekiyorsun değil mi?
Hı hı.
Çek bak orospu çocuğunu.
Bak nasıl atıyor, görüyor musun?
Bak.
Gördün mü? Araya bak, akrep girdi. Buna bu olunca işte her sokağa. Şuna bak. Şunun elinde ne var? Da o bidon gibi bir şey, kim bilir ne var içinde. O bidonun içinde ne var acaba? Hayda. Şunlara baksana. O ellerinde bidonlar var, bak bak.
Evet, onlar ne acaba?
Bak Ersay.
Neyse ki insanlar takip etti de gittiler şu ara sokağa.
Bidonlar var.
Onlar bilmiyorum işte kimyasal falan bir şey büyük ihtimalle.
Gaz şey mi? Yedek gaz herhalde ya da ha şeyleri topluyor orospu çocuğu. Bak bak bak, içinde şeyler
Aa!
Evet, gaz şeyleri topluyor.
var.
Oha!
Bırakmıyorlar arkadan. Yani delil olarak sunuluyordu ya.
Aynen aynen.
Akıllandı gerizekalılar.
İnanmıyorum.
Çektin değil mi hepsini?
Hı hı.
Gördün mü?
<laughs> Orospu çocukları.
Şeyleri bırakmıyorlar yerde. Attıkları gazları şeylerini topluyor. Atmadık diyecek.